Masai Mara'nın kurak ovalarında yabani otların ufka kadar uzandığı ve akasya ağaçlarının serpiştirildiği fırça darbeleri gibi olağanüstü bir cesaret, fedakarlık ve beklenmedik bir bağlantının hikayesi var. Güneş gökyüzünde yükseliyor. Çatlamış toprağın üzerine parlak, amansız bir ışık düşürüyor. Sıcak bir günün ortasını işaret ediyordu. Rüzgar, toz ve yaban hayatının kokusunu taşıyor, uzun otların arasından hışırdıyor. Bitmek bilmeyen bir senfoni yaratıyor. Bu senfonide bir fil sürüsünün yavaş, istikrarlı ritmi var. Geniş, yelpaze gibi kulakları ve çevik hortumlarıyla bu devasa yaratıklar güç ve aile bağlarının vücut bulmuş halidir. Doğa ananın istikrarlı nefesi gibi yavaş ve huzurlu bir şekilde yürürler. Onların arasında hala sakar ve oyuncu olan yaramaz bir buzağı. Kısa hortumuyla kumları tekmelemeyi ve rüzgarda dans eden kuru yaprakları kovalamayı öğrenmiştir. Buzağı kaygısız ve meraklıdır. Hevesle keşfediyor, uçsuz bucaksız bir dünyayı yeni anlamaya başlıyor. O kaygısız terk edilmişlik, o masumiyet onu sürünün koruyucu çemberinden saptırdı. Seyrek çalıların her tehlikeyi gizlediği kurak savanda bir gölge gizleniyordu. Bu, yırtıcıların en sabırlısı olan dev bir Afrika kaya pitonudur. Tozlu toprağın altında ve dikenli bir çalılığın gölgesinde gizlenmişti. Soğuk gözleri buzağıların her hareketini izliyor. Vurmak için mükemmel anı bekliyordu. Bir anda karanlıktan bir şimşek gibi piton buzağıyı gördü. Kalın kütük gibi kıvrımları acımasızca sıkıldı. Tüm umut ve nefesini sıktı. Boğazından çıkan korkunç, zayıf bir çığlık savanada yankılandı. Çaresizlik ve umutsuzluk. Bu çığlık sadece bir bireyin acısı değildi. Tehdit altındaki yaşamın ilkel yankısıydı. Duyabilen herkes için acil bir çağrı. Akşamın ölümcül sessizliğinde yankılanan çaresiz bir çağrıydı. Çok uzakta olmayan Kumba, olgun bir gümüş sırtı goril, yaşını ve deneyimini simgeleyen gümüş bir örtüyle kaplı orman kenarındaki kalın çalıların arasında oturuyordu. Kumba nadiren kendi bölgesini, ailesi ve bir liderin yazılı olmayan kuralları tarafından belirlenen bir yeri terk ederdi. Ama bugün bir şey onu gölgelerden çıkıp alanın ötesindeki hayatı gözlemlemeye zorladı.
Cal'ın çığlığı onu dondurdu. Dinledi. Bu kendisine ait olmayan bir sesti. Kendi türünden ama herhangi bir yaratığın anlayabileceği ilkel bir korkuyla dolu bir hayvan. Kumba içgüdüsel olarak öne atıldı. Çalıların arasından hızla geçti ve ürkütücü bir sahnenin önünde durdu. Buzağı dizlerinin üzerindeydi. Piton canlı bir zincir gibi etrafına dolanmıştı. Kumba dona kaldı. Kalbi çarpıyordu. Bu onun kavgası değildi. Bu yabancılar arasındaki bir savaştı. Bu binlerce tanık olduğu acımasız bir doğa kanunuydu. Cumba'nın son anları yardım dileyen bir çocuğun gözlerinden farklı değildi. Dil yoktu. Sadece ilkel bir empati, kurbanın korkusunu tanığın şefkatiyle birleştiren görünmez bir bağ. Görünmeyen bir sınır yıkılmıştı. Cumber kükredi. Bir hayat koruyucusunun savaş davulu gibi havayı yırtan bir kükreme. Kumba, hayatta kalma içgüdüsüyle değil, ölümün eşiğindeki bir hayata söylenmemiş bir söz. Gümüş yarasa goril Kumba bir aileydi. Lider, sadık bir koruyucu. Günleri birliğine rehberlik etmekle, yiyecek aramakla ve güvenliklerini sağlamakla geçiyordu. Kumba'nın hayatı net sınırlarla belirlenmişti. Bölgesi bu ormandı ve dışarıdaki tehlikeler başka bir dünyaya aitti. Kumba hayatını bu kurallara, kendisine ait olan korumaya adamıştı. Ancak buzağının çaresiz çığlığı doğal düzeni sarsmıştı. Bu kendi türünden gelen bir çağrı değil, paylaşılan bir kırılganlık sesi, Kumba'nın görmezden gelemeyeceği bir yardım çağrısıydı. Bu arada hikayenin diğer tarafında Afrika kaya pitonu farklı bir gücün somutlaşmış haliydi. Sadece sıkıştırıp tüketmek için yaratılmış mükemmel bir biyolojik makinaydı. Sert pullu derisi ile devasa gövdesi ölümcül bir silah. Her bir bobin kemiklerden hayata kadar her şeyi ezip kendisine kadar ezecek, oksijeni ve tüm son umudu çalacaktı. Düşmanı sadece buzağı değil, ölümün önünde duran kırılgan yaşamdı. İyilik veya kötülük kavramı yoktu. Sadece bir hayatta kalma içgüdüsü ve doyumsuz bir açlık vardı. Kumba yaklaştı ve katilin gözlerindeki çaresizliği ve acıyı açıkça gördü. Kalbi olmayan, sadece içgüdüsü ve, ve gücü olan bir yaratıkla karşı karşıya olduğunu biliyordu. Bu mutlak boyut ve güç açısından eşitsiz bir mücadeleydi. Buzağı dizlerinin üzerindeydi. Kısa gövdesi boşuna çırpınıyordu. Piton daha da sıkı sarılmaya devam etti. Her dönüşte bir ölüm iç çekişi. Cumber bir kez daha kükredi. Dik durdu. Göğsünü yumrukladı. Bir liderin içgüdüsüne meydan okuyan bir meydan okuma hareketiydi. Ve geri dönüş yoktu. Yaptıklarını açıklayamıyordu ama içinden derinlerde bir yerde bir yaratığın başkasını kurtarmak için kendi sınırlarını aşması gereken zamanlar olduğunu biliyordu. Cesareti fiziksel güçten değil, içsel bir seçimden, kendiliğinden gelen bir şefkatten geliyordu ve bu bir sorumluluk haline gelmişti. Kumba sadece buzağı için savaşmıyordu. Daha yüce bir ilke, şefkat ilkesi için savaşıyordu. Kumba göğsünü meydan okurcasına vurarak harekete geçti. Gürleyen kükremesi havayı salladı ve pitonun dikkatini çekti. Piton döndü. Açık ağzından tıslayarak tehdit dolu ürpertici bir ses. Come geri çekilmedi. İki eliyle pitonun, pitonun kalın kuyruğunu kavradı ve dikkatini çekip gevşetmeye çalıştı. Savaş şiddetli, bir tarafta içgüdünün mutlak gücü ve acımasızlığı ile diğer tarafta yaşamı koruma cesareti ve iradesi arasında bir mücadeleydi. Tam o sırada yer titremeye başladı. Uzaktan bir fil sürüsü saldırıyordu. Yankılanan kükremeleri ve ayaklarının gürleyen ritmi havayı elektrikli hale getiriyordu. Bir fırtına gibi, toplu bir öfke gibi geldiler. Ailelerini tehdit etmeye cesaret eden herhangi bir düşmanı yok etmeye hazırdılar. Bir anda tüm sürü buzağının sıkıştırıldığı alanı kuşattı. Dişi fil acı içinde haykırdı. Hortumu havaya kalktı ama kendi yavrusuna zarar verme korkusuyla ilerleyemedi. Diğer filler koruyucu bir çember oluşturdular. Çaresizlikle kükreyerek pitonu ezmeye hazırdılar ama nasıl devam edeceklerinden emin değillerdi. Ama tüm sürüyü şaşkına çeviren, onları inanmazlıkla dilsiz bırakan şey bu görüntüydü. Bir goril pitonla boğuşuyordu. Kumba'nın kolunda ısırık derin bir kesik ve kan akmaya başlamıştı ama durmadı. Fiziksel acı kararlılığını gölgeleyemedi. Öfkeyle haykırdı. Tüm gücünü toplayarak pitonun vücudunu yavrudan uzaklaştırdı. Sonunda dev sürüye karşı dezavantajını ve Kumba'nın beklenmedik direnişini hisseden piton, avını bıraktı ve çalılara doğru sürünerek kötü bir rüya gibi kayboldu. Buzağı nefes nefese titreyerek yatıyordu. Gözleri hala korkudan kocaman açılmıştı. Ama artık güvendeydi. Kumba yaklaştı. Sanki sorun değil küçüğüm demek istercesine parmağıyla hafifçe kalın alnına dokundu. Artık kükremeler, fil hala daire içinde duruyor. Artık kükremeler, endişeli çığlıklar yoktu. Sadece sessizlik ve dikkatli gözler vardı. İlk baştaki şüphe dolu bakışları inanmazlığa ve sonunda Kumba'nın inanılmaz hareketine karşı bir hayret duygusuna dönüştü. İri gözleri Kumba'yı izliyordu. Anne fil öne çıktı. İlk bakışları şüphe ve güvensizlikle doluydu. Hayatlarına karışan bir yabancıya doğru. Ka kaçmadı, korkmuyordu. Sadece başını eğdi, sessiz bir hareketle istenmediğini anlayıp gitmeye hazırlanıyormuş gibi. Ama sonra bir mucize oldu. Yavru bir sinyal gibi küçük bir ses çıkardı, bir minnettarlık fısıltısı. Anne fil durdu, çocuğuna baktı ve sonra becerikli, sıcak hortumunu Cumba'nın omuzuna nazikçe dokundurdu. Bu nadir görülen bir hareketti. Söylenmemiş bir teşekkür, yürekten gelen bir takdirdi. O anda iki tür, iki dünya arasındaki tüm engeller çözüldü. Kelimeler yoktu, dil yoktu. Sadece kalpten gelen bir anlayış vardı. O dokunuş sadece bir eylem değil, aynı zamanda iki farklı ruhu birbirine bağlayan bir köprüydü. Kumba ne şan ne de ödüle ihtiyaç duymadan döndü ve uzaklaştı. Ormana doğru ağır ağır yürüdü. Duruşu yorgun ama dingindi. Kolundan hala kan akıyordu. Ama kalbinde derin bir huzur hissi, nadir görülen bir tatmin vardı.